Merhabalar Çiftçi TV izleyicilerimiz. Ben Ezgi Şençetin, Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Akdeniz'de Tarım adlı programımızda Antalya'dayız. Antalya'mızın Aksu ilçesinde Hacı Aliler Mahallesi'ndeyiz. Tropikal bir meyve olan papaya serasına geldik ve bir tüketicimizi gördük.
Merhaba.
Merhabalar, sizi tanıyalım lütfen.
Merhaba, ismim Özge Yeğin Altay Baranov. 30 yıldır Antalya'da yaşıyorum. Papaya ile ilgili hikayemi soracaksınız sanırım.
Evet.
Ben size şimdi başlayayım. Bundan 6 yıl önce Tayland'a tatile gitmemle başlayan tropikal meyve aşkı serüvenim, geçen 2 sene önce Hakan'ı pazar pazarında bu tropikal meyveleri satarken görmemle başladı.
Çok güzel.
İlk papayayı, pasiflorayı, ejder meyvesini ondan almış bulunuyorum Antalya'da. Burada bunları bulabilmek çok büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Çünkü tropik bir seradayız şu anda ve bu meyve çok zor yetişiyor. Arkadaşımız da bunu başarmış.
Evet.
Kendisini her zaman içten çok tebrik ediyorum. Sevgiyle büyütüyor bu meyveleri.
Çok güzel. Evet.
Her zaman ondan papaya ve tropik meyveleri almak için buraya geliyorum.
Özge Hanımcığım, aslında çok da bilinmiyor papaya. Siz papayayı biz meyve olarak biliyoruz tüketimini ama siz nasıl kullanıyorsunuz?
Evet. Evet. Şimdi papayayı tabii ki en çok meyve olarak kullanıyorum.
Evet.
Başka türlü fazladan kalmış papayaları dondurup buzluğa atarak onu smoothie şeklinde, dondurma şeklinde kullanıyorum.
Evet.
Vegan oluyor aynı zamanda da.
Çok iyi.
Yüze maske olarak sürebilirsiniz. Kabuğunda kalan papayaları cildi korumasıyla ünlü ve gençleştirmesiyle ünlü. Çok güzel bir madde veriyor cilde. Ayrıyetten marmelat, reçel ve son bir hafta önce denediğim bir yemeği var.
Yapılıyor.
Size onu bahsetmek istiyorum.
Evet, çok isteriz.
Körili, papayalı, hafif tam olmamış bir papayaydı. Şu şekilde yeşilimsi.
Tamam. Yani tamamen sararmamış olsun istiyorsunuz.
Evet, tam turuncu olmamış, hafif yeşil bir papayayı et yemeğinde kullandım.
Tamam. Hı hı. Tamam. Evet.
İnanılmaz güzel oldu. Kremalı, körili, papayalı bir yemek yaptım.
Evet.
Tavsiye ediyorum. Yanına da bir pilav yaptım. Harikaydı gerçekten. Hani birçok şekilde kullanabiliyorum.
Evet.
Benim sevdiğim yönler bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz Özge Hanımcığım.
Rica ederim.
Sanırım geliyorsunuz, yerinde topluyorsunuz.
Evet. Evet, her zaman geliyorum.
Evet.
Kendim kopartıyorum. Şimdi zaten birkaç tane almaya gelmiştim. Sizi rastladım.
Evet.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
<laughs> Biz de çok memnun olduk. Tarifleriniz için de çok teşekkür ederiz.
Gidip papayamı. Rica ederim.
Çok sağ olun. Evet, tropikal bir seradayız ve bu güzel seranın sahibi genç üreticilerimizle bir aradayız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizi tanımak isteriz.
Merhabalar, ben Zehra Doğrul. Bir yıl önce bir tropikal bahçe işine başladım. Hakan Bey'le birlikte bir yıldır bu işin içindeyim.
Evet, doğru.
Daha çok işte satış kısmındayım. Hakan Bey daha çok üretim kısmında. Ben de ona yardımcı oluyorum ara ara. Bu şekilde.
Evet, çok güzel. Hakan Bey, sizi de tanımak isteriz.
Merhabalar, ben Hakan Sargın. Ben bu işe nasıl başladığımı sorarsanız eğer ki ben bu işe pandemi zamanında başladım.
Evet.
2021 yılı Mart ayında Dragon ya ejder serası kurdum. Ondan sonra üstüne papaya, pasiflora, üçünü pardon bir de çilek ektim altına.
Çok iyi.
Dört çeşidi 1800 metrekare yetiştirdim. Oradan kazandığım yani parayla bir dört dönüm daha kiraladım. Şimdi burayı kurdum bu tropikal papaya bahçesini Antalya Aksu'da ve bahçemi çok <laughs> seviyorum.
Gerçekten bahçeniz çok güzel, çok etkileyici.
Teşekkür ederim. Daha da güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü hani yerel halkımız yerinden gelip alıyor ve dalından alıyor.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, pazara da çıkıyordum. Tropikal meyve, pasiflora, papaya, ejder ürettiğim için papaya ile öncelikle reçeline başladım. Çok güzel bir sunum yaptık.
Evet. Çok papaya reçeli mi?
Çok güzel bir, evet, papaya reçeli bildiğiniz geri dönüşümü var.
Çok, evet.
Herhangi bir şekilde bahçemde meyvemi çöpe kesinlikle atmıyorum.
Çok güzel.
Geri dönüşümü var ve bunu araştırdım. Sonra tekrardan bir pasiflora meyvesi üretiyorduk zaten. Yani sinir stres sakinleştirici özelliği var.
Hı hı. Hepimizin ihtiyacı var değil mi Hakan Bey?
Antioksidan değeri çok, evet yani bu Türkiye'de böyle bir şeye ihtiyaç var.
<laughs> Evet.
Ben de dedim ki hani meyvemiz buruşuyor.
Hı hı.
Buruştuktan sonra çöp olmasını istemediğimiz için araştırmasına girdim, reçelini yaptım.
Ah, çok güzel.
Onun da reçelini yaptım. O da tuttu.
Çok da tatmak isteriz. Biz de tadına da bakalım.
Tadacaksınız ve tadına da bakacaksınız.
Evet.
Ha,
Hakan Bey şimdi eminim benim gibi çok etkilendiler. Bahçe çok gerçekten güzel. Ve sizin gibi genç girişimciler mutlaka olacak.
evet.
Ve şu an diyorlardır ki Hakan Bey biz bambaşka bir yerdeyiz. Bu yetiştirebilmek için papayayı nasıl bir iklim, nasıl bir toprak koşulları gerekir?
He, toprak koşulları derseniz eğer ki şöyle papaya ağacımız kesinlikle toprak pH'ı 4 pardon 6 ile 5,5 arasında olması gerekiyor.
Evet.
Dikilen bahçenin hani sera yüksekliği rahat 8-9 metre olması lazım. Çünkü 14 metre kadar uzama şeyi var. Hava şartları derseniz 26 derecede haddinden fazla sıcaklarda polenleme yapmıyor. Bakın gövdede 1 metre boşluk bırakıyor.
Evet.
Oradan sonra devam ediyor zaten.
Evet.
İstediği hava şartları bunlardır yani. Yani Ağustos, Eylül aylarında dikim yapılırsa yani Temmuz'a meyvesini alır.
Oo, çok güzel.
Evet, Temmuz'a meyvesini alır.
Evet.
Ben hatalı dikim yaptım. Temmuz hatalı dikim, hatalı dikim.
Burası hatalı bir... Ha, evet. Şimdi evet.
Temmuz 1'de diktim. Ağustos'un 20'sinde falan dikseydim, toprağımı kapatıp ilaçlasaydım.
Evet.
O zaman bu mazuretim olmazdı. Şöyle büyük olurdu.
Evet, daha büyük olurdu.
Daha büyük oluyorlar. Çünkü 1,5 böyle değil de daha büyük olurlardı.
Evet, böyle değil de daha böyle olabilmesi için ekimin birazcık daha geç, Ağustos ayı gibi olması gerekiyordu.
Evet. Bunlar yaz. Evet, evet.
Evet.
Hani bizim hatamız da işte bu oldu. Şimdi akıllandık. Bundan sonra yani dikimlerde hani yani dikimlerde kış aylarını tercih etmemiz lazım papayanın.
Evet. Tabii ki tecrübelerle değil mi? Çok iyi.
Çünkü yaza meyve almak istiyorsanız o şekilde kürek sapı gibi olduğu zaman direkt meyveye biniyor zaten.
Evet. Şimdi üretimi hakkında Neler anlatabilirsiniz? Hasta oluyor mu? Zararlıları nelerdir?
Hasta oluyor mu derseniz pas hastalığı, bir de pas hastalığı, bir de yani haddinden fazla gübre verip ağacı direkt gökyüzüne çıkartmaktansa az gübreyi seviyor, nemi seviyor.
Var, evet. Evet.
Haddinden fazla nem verilirse meyvelerimizin ucunda bir tane gösterebilir misiniz? Şundan verebilir misiniz? Göstereyim. Ben onu bilerek koydum.
Şu değil mi?
Evet.
Buyurun.
Evet. Toprağımızda biraz hani almadığı için gübre yaz aylarında şunu yapıyor.
Hı hı.
Uçlarından kararma yapıyor yani.
Evet.
Bu yeşilken alınması gereken bir meyve aslında ama biz beklettiğimiz için uçtan çürüme yapıyor.
Hı hı.
Haddinden fazla nem olduğu için.
Evet.
O yüzden de zarar olmuyor. Kesiyoruz, reçele çeviriyoruz.
Evet.
Geri dönüşümü.
Peki su nasıl? Suyu seviyor mu acaba?
Suyu seviyor. Yaz aylarında çöl sıcağına dayanıklı bir ağaç.
Evet.
Yani suyunu da vermesiniz devam eder.
Evet. O zaman suyu çok sevmiyor.
Ama evet, yok.
Hani çok su ihtiyaç hissetmiyor.
Ha, sera içlerinde olduğu için hani haddinden fazla nemi o şekilde seviyor.
Hı hı.
Ama dışarı dikildiği zaman suyu çok seviyor.
Hı.
Suyu çok seviyor.
Serada, sera için çok su değil ama dışarısı için suya ihtiyaç var diyorsunuz.
Evet. Dışarısı için suya çok ihtiyaç. Avokadodan daha çok. Yani mangoyu falan hepsini geçer.
Hı.
Suyu çok seviyor.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Yani normalde Alanya Gazipaşa taraflarında avokado ya da mango dikimleri yasaklanmış diye duydum.
Hı hı.
Böyle bir şey duydum. Ama nedeni söyleyeyim. Açık arazide suyu çok kullanıyorlar.
Evet, evet. Suyla ilgili çok büyük çalışmaları var bakanlığımızın.
Evet. Yani bu papaya dikimi yapıldığı zaman topraktaki su drenajı güzel olacak. Hemen kodumu aşağı gitmeyecek.
Evet.
Bunun altı taş. Yığma taş yapmışlar. Ben de bilmiyordum. İşte denizden getirilmiş toprak zamanında. Buranın toprağıyla şuranın toprağı bir değil.
Aynı değil.
Aynı değil. Döküm.
Taşıma toprak.
Evet, taşıma toprak. O yüzden gider mi?
Evet. Peki hasatı nasıl oluyor?
Hasatı nasıl oluyor? Şöyle göster.
Yani hasata nasıl geldiğini anlıyorsunuz? Önce onu soralım.
Hasat şu an hasatlık zamanı. Yola gitmesi, kargolarda falan gönderdiğimiz zaman bu şekilde.
Evet.
Ben bunu tam olgun gönderdiğim zaman kapalı kutunun içine koyduğum zaman 3 günde kendini çürütüyor.
Hı hı. Hı.
Kapalı kutuda kusma yapıyor.
Evet.
Ben size şöyle göstereyim aslında. Bir tutar mısınız Zehra Hanım? Şöyle göstereyim.
Evet.
Şu gördüğünüz normalde buradan olgunlaşıyor. Bu olgunlaşma şeyi devam etmesini için istiyorsanız kesinlikle dolaba koymayacaksınız. Bu şekilde bıraktığınız zaman direkt olgunlaşıyor.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra hani bunu direkt meyve şeklinde biraz önce Özge Hanım'ın söylediği gibi meyve şeklinde tüketip salatada kullanabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Yalnız buna dikkat etmeniz lazım. Çok tehlikeli. Bu.
Sütü.
Evet, sütü ilaç yapımında kullanılıyor.
Hı hı.
Yurt dışında bütün meyvelerin üstüne İlaç yapımında Tarım Orman Bakanlığı onaylı ilaç yapımında kullanılıyor.
Evet.
Bu vücudunuza değdiği zaman kıpkırmızı yapıyor.
Evet.
Alerji yani. Yani insanı öldürme durumu da var. O kadar diyeyim.
Oo, evet.
Yani yaparken sadece dış kabuğunu sıyıracaksınız.
Evet.
Şey yapabilirsiniz. Salataya koyabilirsiniz. Kızartmasını yapabilirsiniz. Yemeğini, et sotesini yapabilirsiniz. Çok süper bir lezzet veriyor.
Çok güzel. Evet, hiç duymadığımız şeyler açıkçası.
Evet, çorbası bile yapılıyor bunun. Çorbasını bile.
Biraz önce de Özge Hanım anlattı. Evet, yani harika.
Evet. Özge Hanım daha önceden bir ayağı kırılmıştı.
Evet.
Ben o zamanlarda tanımıştım. Hani pardon, 2 ay öncesine.
Evet.
Özge Hanım'a ben bu meyve papaya, ejder, genellikle özellikle papayayı çok yedi.
Hı hı.
Doktorunun söylediği ameliyat olacaksın demişti.
Hı hı.
Ameliyat olmadı. 20 günde ayağa kalktı.
Aa, çok iyi. Çok iyi.
20 günde ayağa kalktı Özge Hanım.
Peki siz bunu hasat ediyorsunuz. Sonra nasıl saklıyorsunuz? Ve taşımacılığı nasıl oluyor?
Bunu ya şimdi şöyle söyleyeyim efendim. Şu şekilde alıp direkt otellere bu şekilde verebiliyoruz.
Evet.
Verdiğimiz otellerimiz var. 3 yıldır yapıyorum bu işi. Yani araştırdım. 3 tane rahat otele veriyorum şu anda.
Evet.
Şu şekilde alanlar var. Müşteri olgun meyve sevenler var. Bunu Taylandlılar seviyor genelde.
Hı hı.
Yeşillerini de Taylandlılar hani şey yapıyorlar. Salatasını yapıyorlar, yemeğini yapıyorlar.
Evet. Sebze gibi de kullanılıyor.
Evet evet, sebze gibi sirkeye bandırıp yiyorlar.
Evet, sebze gibi.
Bana söylüyorlar.
Ha, evet.
Bana bir acılı yemeğini getirdiler. Öf.
Oo.
Nasıl yiyorsunuz siz onu? Kurban olayım ya.
Oo.
Çok felaket bir acılık var.
Evet.
Alev çıktı.
<laughs> Tabii o taraflar acı sever.
Şurada bir tane benim papaya ağacım var.
Hı hı.
Erkek. Seranın içinde bir tane erkek var.
Evet.
Erkeğin çiçeğini istediler benden.
Evet.
Erkeğin çiçeği yurt dışında tatlı, bizim Türkiye'de acıymış. Evet.
Aa, çok ilginç.
Ama çok güzel koktuğunu söylediler.
Hı hı. Evet.
Bizim yurt dışında çiçeği kokmuyor ama Türkiye'deki kokuyor diyor.
Hı hı.
Ama yenilmiyor diyor. Normalde yemek yapıyorlarmış çiçeğini.
Evet. Peki nasıl saklıyoruz?
Bunu mu?
Evet.
Bunu saklama alanımız
Bunu böyle az mı alacağız? Tüketici bunu nasıl alacak? Hani çok mu alacak? Yani alıp dolaba koyabiliyor muyuz?
bunu bu şekilde tüketici bunu bu şekilde aldığı zaman bu şekilde de tüketebilir. Beklettirip dolaba da koyabilir. Dolaba koyarsa olgunlaşma duruyor bir anda.
Evet.
Evet.
Ha, evet. Yani bunu yeşil sebze gibi kullanacaksam, yemeklere doğrayacaksam dolapta olacak.
Sebze gibi kullanabilirler. Evet evet.
Dışarıya çıkardığımda da meyve gibi kullanabilirim.
Dolapta olacak. Evet, dışarıya çıkarttığınızda meyve gibi olgunlaşıyor ama kesmemeniz gerekiyor olgunlaşması için.
Evet. Şimdi Hakan Bey, açıkçası papaya hani bu tropikal bitkilerin içerisinde belki de en az bilineni, değil mi?
En yalnız bileni ama 9 tane faydası var. 9 tane özelliği var ama kimse bilmiyor bunu.
Evet. Evet, gerçekten çok bilinmiyor. Siz bunu tüketiciyi bilinçlendirmek için herhangi bir yönteminiz var mı?
Ya benim söyleyebileceğim var. Benim söyleyebileceğim, ben papaya hakkında tam 9 tane özelliği var ama tam hepsini de ezberim yok yani.
Evet. Evet.
Çünkü biliyorsunuz 8 dönüm kolay bilmem ne, hani insanlarla uğraşmak kolay değil.
Değil. Evet, evet, tabii ki. Hı hı. Tabii ki.
Benim bildiklerim yani bağırsak, yani papaya meyvesinin sabahları aç karnına tüketilmesi gerekmektedir.
Evet.
Aç karnına tüketildiği zaman zayıflamaya birebir.
Evet.
Ben yaşadım onu.
Aa.
Halen de yaşıyorum.
Sabahları aç karnına ve 12'ye kadar rahat acıktırmıyor. Bilginiz olsun.
Yani bir tek bunun için bile almak isteyen çok alacaktır.
Yani şimdi gerçekten ben bunun maskesi yapılıyor efendim.
Olur herhalde. <chuckles>
Gerçekten maskesinin uygulamasını yap. Cilde sürüyorsunuz.
Evet.
Bunu da söyleyeyim bari herkes kullansın, belki alırlar.
Evet.
Bal ve süt kullanıyorlar. Bunun orijinal has olgunlaşmışını yapıyorlar.
Bal, süt. O zaman bu sarı olanları.
Sapsarı almaları gerekiyor.
Evet.
Sapsarı ya da biz de burada püre haline getireceğiz.
Hı hı. Evet.
Biz kargoyla, çünkü kargoya kapattığımız zaman kendini mahvediyor.
Evet.
Yani çürütüyor direkt.
Evet.
Şu hale geliyor.
Oo.
Kapalı kutuyu sevmiyor. Yani o şekilde diyeyim.
Evet.
Yani ondan sonra bunların tohumları var. Kolon kanserine çok iyi geliyor. Tohumları. Bayan
Tohumları var ama bir tane açabilir miyiz lütfen? Bir açalım.
bunlar da şu an yazınkinde tohum olmaz.
Tohum yazın olmuyor. Ha.
Yazın kış aylarında polen.
Onu soracağım. Tohumu nasıl tüketilecek peki? O konuda bilginiz var mı?
Tohumları günlük 10 tane 15 tane yiyebilirler. Tere şeklinde tadı var.
Ha. Tohumu, çıkan tohumu alıp yeniliyor.
Evet. Evet, direkt yeniliyor. Ondan sonra günlük 15 tane tüketim sorun yok.
Evet. Hı hı.
Yemeklerinize karabiber şeklinde sık şey yapabilirsiniz.
İçine koyabiliriz.
Evet, şu anda aktarlarda var papaya tohumu.
O çok iyi. Evet. Çok iyi.
Yani
Evet. Peki sürdürülebilirliğini nasıl sağlayacağız biz? Atıyorum diktik ama hani ne yapılması gerekir sürdürülebilir olması için?
ne yapılması gerekiyor?
Devam etmesi için bu işin.
Devam etmesi gerekiyor papayanın.
Evet.
Antalya'da devam etmesi gerekiyor. Çünkü ben hani üretici olarak tekim.
Evet.
Yani böyle büyük bir Aksu'da dikim yaptım. Tekim ve biraz da deliyim. Çılgın diyorlar zaten bana.
<chuckles> Estağfurullah. Evet, sizi de tanıyorlar açıkçası, değil mi?
Çılgın diyorlar bana. Bayağı çılgın diyorlar. Ben evet çılgınım. Yani karışım yapıyorum. Şu anda ben buradan emin olun ki papaya yanlış hatalı dikim dolayısından sadece belki kazandığım buranın bir yıllık kirası.
Hı hı.
Başka da yok.
Evet.
Normalde bir domates dikimde hani bir milyon kadar civarı para kalıyor ya millete. Bana o kalmadı.
Evet.
Ben halen devam ediyorum.
Ya biz de açıkçası biraz çok şaşırdık şimdi, papaya alıyor musun diye sorsam ben bir tüketici, yok alamıyorum pahalı der. Öyle değil mi?
Evet, pahalı der.
Hani çünkü biz bunları hep öyle biliriz.
Fiyat
Hatta fiyatını bakılmıyor bile o kadar pahalı denildiği için.
söyle. Doğrusu ben fiyatını söyleyeyim.
Söyleyebilirsiniz. Evet.
Biz kendimiz tarladan evet normal kiloyla veriyor.
Bu benim avuç içim kadar. Örneğin bunun kiloyla mı bu nasıl satılıyor? Taneyle mi satılıyor?
Taneyle mini boyları oteller istiyor.
Ha, mini bu. Hı hı.
Mini boyları 750 gram, 800 gram, 500 gramları oteller istiyor bizden.
Hı hı. Evet.
Daha büyüklerini pazarcılar istiyor.
Evet.
Kilosunu derseniz yani seradan, bizim kendi seramızdan çıkışı 100 lira.
Evet.
90 liraya satıyoruz biz internet sayfalarımızda. Yani 10 lira daha indirim.
Hı hı.
Alanya tarafından bu tarafa gelene kadar ucuzluyor. Çünkü pazarcılarımız var.
Evet.
Yani pazarcıların fiyatını söylemek istemiyorum.
Biraz.
Söyleyebilir miyim?
Evet, zorlamıyorum.
Ya söyleyeyim ya, sorun değil.
Hı hı.
Bizden 100 liraya aldıkları malı 200 lira, 250 lira civarında satıyorlar.
Satıyorlar. İşte söylediğim gibi bu bizim için, yani tüketici için daha çok yani ulaşılmaz bir şey gibi görünüyor ama siz de diyorsunuz hani az da değil, seranız çok küçük de değil ama bir domates kadar kazanamadığınızı söylüyorsunuz.
Ha. Evet. Kazanamadığımı söylüyorum ama şu anda yani bütün ağaçlarım Üstü meyve yüklü. Alt tarafta bir pasiflora bahçem daha var, 2 dönüm.
Evet.
Oraya da daha sonra çilek ekimi yapacağım. Ve pasiflora beraber ikisi olacak.
Evet.
Yani şu anda burayı meyvesini satsam o dediğimiz ücreti getirir yani.
Ha, evet.
Onun şeyi bile yetiyor yani, şu anda üstünde meyvesi var. Ben ürettim, başardım ve mutluyum.
Çok da güzel üretmişsiniz. Hakan Bey çok güzel bir hatalama öğrendiniz.
Evet, ürettim. Hatalı üretim yani benim yaptığım. Evet, öğrendim.
Hatalarınızı bizimle paylaştınız.
Evet, paylaştım.
Çok güzel. Şeyi sormak istiyorum. Dış ticaret nasıl oluyor?
Dış ticareti.
Dışarısı mutlaka istiyor. Hani bizde maliyeti çok kurtarıyorsa belki yurt dışı çok daha karlı mı olacak acaba?
Evet, yurt dışı ihracatı var papayamızın.
Var evet. Hı hı.
Rusya'ya var, Almanya'ya var.
Evet.
Sadece organik üretimi Almanya'ya çıkıyor.
Evet.
Eğer ilaç kalıntısı olursa mal patlıyor.
Hı hı.
Ama Rusya'ya herhangi bir kontrol yapılmıyor olduğunu düşünüyorum. Çünkü bütün bahçelerden topluyorlar. Karman karışık, tek bahçeden değil. İstedikleri meyve şeyi de bazıları topak götürüyorlar.
Hı hı.
Bazıları da yatay istiyorlar.
Evet.
Yani 1 kilo, 2 kilo, evet yatay.
Yatay bu. Evet.
Yatayların içinde genelde tohum çıkar.
Hı hı.
Topakların içinde kesinlikle tohum çıkmaz bazen. Çünkü güneşten yanıyorlar ya.
Evet. O zaman ben bunu kışın, çünkü hep olacak değil mi? Meyvemiz hep olacak.
Evet, 12 ay boyunca
O da çok önemli. Hani bunu mutlaka söyleyelim.
ya
Meyvemiz, bu gördüğümüz meyvelerimiz her zaman 12 ay boyunca hep olacak.
evet. Ya şöyle söyleyeyim açıkçası, bu papayayı diktiğiniz zaman olduğu yerde 12 yıla 10 yıl arası yaşıyor. İyi bakarsanız o şekilde, iyi bakmazsanız 8 yıl veriyor.
Evet.
Yani laylona değdiği zaman kafasını kesiyorsunuz. Yan taraftan hemen tekrardan bir kol atıyor. O tekrardan meyveye biniyor.
Evet.
Geri kalanı gövde çöp oluyor.
Ha, evet, çünkü yeterince yüksek değil seramız.
Evet.
O yüzden böyle bir yöntem yapıyorsunuz.
O şekilde yani dediğim şekilde bakarlarsa 12 ile 10 yıl arası yaşıyor.
Evet.
Ama 12 ay boyunca da üstünde meyvesi oluyor.
Ay, çok güzel, çok harika.
Yani çiftçi hiçbir zaman batmaz. Sadece kafayı kullanırsa batmaz.